Hadi kaydı açtım, kaydı açtım.
Adamlar bomba atıyor hemen amına.
Sakin.
Sakin sus.
Yarrağı yedik.
I need a weapon.
Oğlum bu ne?
Silah yok ki.
Lan bilgisayarda yüz altmış beş hertz'e alıştım. altmış F P S çok fena kasıyor gibi geliyor. Bu ne amına koyayım?
İyi olur kardeşim. Şurada bir adam vardı ama.
Attack the mark.
Heh.
Duydun sesi. Dudazi.
Oğlum paraşüt açmadı karakter. Duvardan bir çıkacağım inşallah. Kanka karşıda adam var, dışarı çıkma.
Adam geldi mi? Aslanım benim be. Helal lan sana Aslanım. Gene beni şaşırtmadın lan.
Onlar da dene ne hasar, hasar atıyor mu?
Oğlum ben ezelden beri tanıyorum bunu.
<laughs> Ya Furkancığım. Herkes bizi tanır. O senin abi dediklerin var ya.
<laughs> Herkes insanı. Aynı amına koyayım. Hiç mi değişmez bir insan ya?
Evet, aynı şey. Ego aynı şey.
Baba bota bak hele bota.
Allah.
Ego diyor.
Yok yok.
Evet, şey. Nerede lan şey?
Kit atsana bana Aslanım.
Kitim yok, sargı var istersen.
Perte sen atsana kit.
Ne alaka? Oy.
Aman oğlum.
Yok ya.
Burak güzel döndü.
Amanoğlu Production.
Başka var mı?
Hadi gidelim. Hadi seri seri.
Aa bilmiyorum.
Seriden oynayalım kanka. Araba var, araba alıyorum.
Amanoğlu Production gel buraya.
Burak tuvalette misin sanki?
<coughs>
Ses yapıyordu.
Evet, burada.
Bu tek ya.
Oh yeah.
Hadi gel, hadi gel.
Oh, oh yeah.
Ölen canlanamıyor değil mi hiçbir şekilde yani? Direkt lobiye.
O çıkıyor oradan. Yok yok öldüm bitti.
Aynen.
Allah'a emanet.
Araç geldi bana.
Eski, eskilerdeki gibi.
La oğlum eski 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 P U B G
Adamla Perte.
Ananı
işte.
Marked a location.
sus sus bir dakika sus sus.
Tamam siz onu.
Oha mermisi var.
Emisi vardı amına koyduğumun çocuğunu gördün mü?
Buraya nasıl yok bu arada.
Harbiden yok orada.
M S oyun ya seksen.
yirmi yok yok.
Yo yirmi.
yirmi.
Adam ışınlanıyor adamı.
yirmi kanka.
O zaman benim bir tane kopuyor.
Pro. Yeter hep bu amına koyayım.
Bu arada kayıt açık ha bak. İsterseniz bu kaydı YouTube'a koyarım, izlersiniz. Instagram'da veririm size.
Aa, ben bakmam bu arada söyleyeyim.
Senin YouTube var mıydı la?
Ya yok öyle zevkine koyacağım yani. Siz görün diye.
Ben görmeyeceğim zaten.
Olur.
Ben çünkü senin oynama tarzını biliyorum.
<laughs>
Bot.
Oğlum o ne alaka lan?
O spam spam. O oyunu ilk güncellediğim gün de vardı o sonra.
Ah benim saf kalbim.
Peki airdrop atıyor mu oyun burada? Yoksa ne bulursan mı?
Atıyor atıyor.
Atıyor atıyor.
Ha tamam.
Sen hiç oynamadın mı la?
Kırılar çok.
Yok usta hiç oynamadım. Ben e, düz Erangel oynadığım için.
Sen bir etkinliğe mi gidiyorsun amına koyayım? Nereye gidiyorsun?
Şöyle şey shelter'a bakayım diye.
Oğlum P U B G'nin ilk zamanlarını bilmiyor musun? P U B G'nin ilk
Ha, şimdi gel oğlum.
Evet.
zamanlarını biliyorsun değil mi? Aynısı işte.
Anladım.
Aynen öyle.
Ananı sikeyim.
Alan dışıyız ya
Lan
Aziz sen bir daha
valla.
ben sırada.
çık daha çıkma daha mı çıkaracaksın? Ne yapacaksın bunu?
Ya yok buraya bakayım dedim de neyse.
Ulan bu amına kodum şekerine poşetiyle yemiş mi ya?
Yemin et.
Bak hele direkt şey yapacağım ya.
<laughs>
Alanı ortalayacağım, Pochinki'ye gidiyorum.
Ondan sonra ondan sonra ben niye kabuz oldum diye soruyor amına koyayım.
Mal.
Kanka ne bileyim. Ben diyorum şekerden niye tat gelmiyor?
Oyun oynadığımız insanlara bak ya. Daha ne yediğini bilmiyor.
Adam götten yese haberi bile olmayacak.
Evet.
O kadar genişlemiş.
<laughs>
Ya o kadar genişlemiş ki her oturduğunda sıçıyorum amına koyayım.
Beyler kayıttayım ama biraz küfür etmeseniz YouTube'a koyacağım dedim.
Tuvalete gidiyorum kendime. Ya.
Rezi...
Spamlarsın ya, bir şey olmaz.
Cansız baş.
Oğlum biplemeye geçebiliyor o zaman.
Bip dersin.
O susturucuyu çıkart A K M'den çok seker ha. Saçma sapan mermi diyor.
Yok, gayet güzel gidiyor.
Ha.
Ya. Yapıyorum.
Oynaması bilmiyorum demek ki.
<laughs>
Amçük, meme, göt.
Fark etmez. Deli olsun yeter partici.
Tamam canım.
<laughs> Furkan git lan yanına. İyi gelir hem belki basımına.
Gidiyorum ya.
Beyler burada durak da bir loot atak.
Oğlum yok şimdi yok. Önceden de vardı ya. E, sen Batı olmadan kasarken.
Ne yapıyorsunuz lan? Gelsene aslında ne yapıyorsun bunu?
Bir loot atak ya. Loot atalım, loot atalım.
Ya ne tutuyor, gel gel. Nasıl atalım diyor. Sanki siktir oyunu amına.
O değil de yelek melek hiçbir şey yok.
Siktir et yeleği, ne yapacaksın amına?
Başka birbirinde.
Buluruz.
Oğlum
Hayırdır lan
Bir
garaja gitseydin la.
koluna güvenme. Koluna koluna güvenmiyor mu yoksa?
Benzin yok.
biliyorum biliyorum.
Ondan değil, ondan değil.
Geliyor.
<laughs> Yani o kola alakası yok. Yakına direkt düşeceğim.
Ben de diyor ki kask yok bende amına koyayım.
Bunlara karşı. Bırak.
Ben emülatöre, emülatöre geçeceğim ben ya.
Ya git amına koyayım ya.
Mobile bırakacağım.
Gel kardeşim emülatöre gel. Ben de tabletten emülatör tur atarız biraz.
Oğlum bu araba niye bu kadar çok yavaş gidiyor ya?
Araba bende yamuk gidiyor gibi dur bakayım. Araba ha.
Tamam George W atsana. Ya ben mi söyleyeyim la?
Ya dur bir Tokyo'ya adam gelmiştir ya.
Toki adam geleceğini sanmıyorum ama.
Var mısın iddiasına?
Oğlum biz
Ben ne yapayım
Yok.
niye buralarda geziyoruz?
Yok yok bir adam yok.
Gitsene Georgopol'a.
Gidiyorum şimdi.
Allah bir daha bilgisayarı altmış Hz alacağım. Gözüm ağrıdı, bu ne ya?
Sen bilgisayarda mı oynadın oyunu? Sen ne yapıyordun ki? Ne, ne anlatıyorsun?
Hayır. Bilgisayar ya bilgisayarda öğrenmiyordum. Bilgisayar aldım ya.
Hayırlı olsun.
Ha sen bilgisayardan sen bilgisayardan dolayı oyuna girmiyorsun.
Ekranı yüz altmış. Eyvallah.
Sen ona ayıktım. Senin amına koyayım ben.
He. yüz altmış beş Hz onun ekranı, altmış Hz şu an kasıyor gibi.
O benden oluyor. Tabletten te- bilgisayara geçiyorum ya.
Niye oyuna girmiyorsun? Bilgisayar aldım unutmuşum amına koyayım.
Bilgisayar çok hızlı.
Ya normalde giresim gelmiyor kanka ya. Normalde de giresim gelmiyor. Girsem girerim ki.
Sonra sonra ya. Ya.
Watch out!
Sağa drop attı bu arada.
Ya siktir et orada yüksek gelmez.
Hı.
Nerede bu amına koyduklarım ya?
Watch out!
Dur la dur.
Marked a location.
Benzin.
Araba ben kanka
Yok abi hiç duramadım valla.
Amına
George Bush çıkışında adam var sanırım.
Biliyorum biliyorum. Ya biliyorum. Alo alo biliyorum. Alo.
Amına koydum eşeğe. Yolda kaldık işte araba yok.
Rahat ol bulurum.
Var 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 var. Koçinki'de var. Ay, George, George.
Var var.
Dolu
<laughs>
Watch out!
dolu durman lazım, durman lazım.
Kastı kastı kastı.
Bize geliyor, bize geliyor.
Araba geliyor. Allahu Ekber.
Aa, ortada kalacağız. Dur dur ortada kalacağız.
Yok yok yok.
Bende benzin yok.
Atla orayı.
Onun canı bir de helal. Onun canı bir de. Dur burada. Dur alalım.
Benzin bitti amına koyayım.
Önümüze önümüz önümüz.
Watch out!
Helal.
Amınıza koyayım ölüyorduk az daha.
Şu karşıdaki adama bakalım lan. Nerede bu?
Evin arkasından aldı.
Marked a location.
Ben basıyorum oraya.
Sen...
Geliyor musun? Gel.
Ben böyle düşerim ama soldan gitmen lazım. Sylas.
Rahat ol kardeşim ya. Rahat ol. Bu eşek vuramam.
Sus sus sus.
Canı yok birisinin.
Bomba çektim. Güzel çaldın.
Oo. Nice. Girme girme.
Bekle. Bekle.
Tamam finish finish. Hiç bomba
Finish finish.
Bittiler mi?
Finish camper. Ya.
silah attığını sandım.
Ya o ne amına koyayım?
Dur.
Asansörden yaktı bizi amına koyayım.
Dur. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Az önce arabayla adam ezdin ya.
Oğlum ilk başta...
Beni görmen lazım.
He.
Botsum tuttu, vuramadım.
Fark ettim bu arada. Zaten bunu söylemeye gerek yok mu? Neyse.
Ya yok yok, vurdum da. Niye öyle oldu anlamadım.
Ee, tabii tabii tabii.
Ha, bu arada işte aynen vurdum yani.
Ya, aynen moruk sensin aynen aynen.
Dur.
Hadi yürü hadi. Hadi yürü Asansörün.
Şunları at. Dur kanka dur.
Hadi gel sen benim ekürümsün.
Oğlum kulaklık çok da güzel olmamış ya.
Benim K C ne öyle?
Ben çıktım, siz gelirsiniz.
Araba yok ya başka duvar. Ne varmış haritada?
İçeride var var.
O hassasiyetlerim komple rezalet olmuş hacı ya.
Dur dur dur. Burak adam var bize lan.
Ha bas.
Aman o.
Direkt kafa at. At kafa. At kafa. At kafa.
Lan ateş etmeyi kestim. Bana geliyor ısı. Seri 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 seri. Allahu Ekber.
Tepede adam var, tepede adam var.
Bravo.
Aldım onu, aldım onu. Oy. Abi videodaydım. Bir mini sprey attım.
Uy.
Görmen lazım.
Uy.
<laughs>
<laughs>
Anam.
Bak sikim diye mini kullanıyorum ha.
Allah. Sıkıntı var ya.
Olan benim aracım oldu ya. Kafayı yersin ya.
Sen beni Bravo'yu kestin mi Burak? Seni finish'e bir ya.
<laughs>
Adam adam adam.
Bak bak. Kanka seksen kilo yetmiş dokuzu taşlar. O ben işte.
Adamı görmemle indirmem bir oldu ha. Aa tepede adam var.
Oğlum kit yok lan.
Tepede adam var, tepede adam var.
Defend the mark.
Daha var mı tabii be?
Kalabalıklar, kalabalıklar. İzle izle, Emir sprey kes üç x.
Tamam. Bir dakika, bir dakika var.
Watch out!
Baygın.
Çok iyisin. Oy.
Helal lan sana Ferdi.
Baba, baba pro.
Helal.
Babalar pro.
Beni al, beni al, beni al. Beni al çocuk adam.
Dur, dur, dur.
Direkt
Dur, dur bir dakika.
direkt uçan bu arada ha.
Sylas.
Harbi mi diyorsun? Evet.
Vallahi uçan zi.
Sen C S bir altı oynuyor mu?
Hayır.
Oynadın mı?
Hayır.
Ha.
Ya C S bir altında amına koyayım. Bir bilgisayar aldım diye var ya.
<laughs>
Bak şey desen anlarım bak.
Abi ben de ge- be,
Niye anlarım?
Aman oğlu.
ge-
Hayır. Başka bir şey soracaktım.
Valorant, de, Valorant desen, Valorant desen anlardım.
Valorant bebeklerin oyunu bu arada.
Lan. Ya sizin amanıza koyayım.
Önüm önüm önüm.
Bir
Direkt şuraya bak.
<laughs>
açıklattırmayın.
Bana, bana gel, bana gel.
Hayırım.
Öbürü canı bir.
Kanka gelemiyorum, buggy'mi aldılar. Dur geleceğim.
O senin bagin mi? Lan bu benim bagimdi. Nerede? İşaret.
Güneş tamam, sıkıntı yok. on beş kilim var.
Babanın oğlu derviş.
Hı.
Burada var la bunda. Bu maç sarmadı bak, yalan yok şimdi. Bot maçını attı.
Bot maçı değil kanka.
Abi Burak sana şimdi...
Ben geldim ben.
Ha...
Takım iyi.
Hayır hayır. Burak kademesi düşük ya, oyun bize bot maçı atıyor. Hani biraz kademe hasarı oldu.
Şunu alsana.
Hayır, gülmek gülmekten öleceğim.
Biz nereye gidiyoruz?
Oğlum cihaz hafif bir drop yedim. Aa smoke var, smoke var çünkü.
Ben deydim. Adam var.
Abi şimdi M yedi üç X P zamanı.
Ananı avradı.
Aldım birini, rahat oyna, aldım birini.
Var mı da?
Arkalandım.
Nerede o?
Arkadan bir yerden sıkıyor. Geliyor bana doğru. Alo.
Smoke'ta adam var, smoke'ta.
Şurada da var. Şurada.
Geldim.
Tam karşıda. Koş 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 koş.
Aa. Ne yapıyorsun?
Kestim mi hızlı?
Lan bomba attım, bomba attım. Kaç oradan.
Ya.
İşlemez işlemez. İşlemez, adam yok ya. Bak. İşlemiyor.
Adam dedim.
Yarrak işlemez amına koyayım. Canıma bak.
Oha gitti mi canım?
Ta ta.
Nasıl da? Yalnız benim McLaren'la bir girişim var.
O.
Burak kestim mi?
<laughs> Oğlum
Burayı.
Kestim kestim.
video kaydı var, video kaydı var, video kaydı var. İzleriz en son.
Babalar baba babalar babalar yargı modun.
Harbi. <laughs> İkidir.
O...
İkidir finishecek diye uçuyorum çocuğa.
<laughs> Ay ay.
Oğlum ben bir tane şey bulamadım lan. Buz bulamadım oyun başından beri.
<laughs> Ay.
Oyun bitti amına koyayım.
Yarrak gidersin. <laughs> Aa ben Ferdi sandım Burak, pardon.
<laughs> Yok lan yok. Rahat ol. İstediğin gibi konuş.
Beş kişi oldu ya. Sikim nasıl olacak? Hepsi sudadır ha.
Biz şuradaki e, Toros'u alalım hacı.
Tamam.
Oy oy. Oy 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 yedi be.
Amına koyayım tabletin şarjı da bozuk, idare ediyorum yenisini alana kadar.
Birader sen yeni tablet falan almayacağım. Bir yıldır sonraki ay sonraki ay diye diye yılı bitirdin. Hala da almadın, çok
Bak şu an
<laughs>
konuşma.
bindiğim arabaya on iki lira para verdim kanka.
Ne parası, bakım mı?
Bana diyor ki kanka, kanka diyor ben çalışıyorum diyor.
Dinliyorum.
Bak çalışıyorum diyor.
Tamam.
Biriktiriyorum diyor. Şerefsizim bunu değil altı ay oldu. Pezevenk hala daha parayı toplayamadı.
<laughs>
Oğlum, aa dur önüme adam.
Bana tablet at diyor. Ben buna dört defa ayrı zamanlarda tablet gösterdim.
La ölsene. Çocuğa yirmi beş tane vurdum.
Şunu al bunu al diye. Aa, çok konuşma lan. Hala da almadı.
Alacağım alacağım. iki aya söz.
İnşallah.
M dört alacağım var.
Bir, bir onuncu onuncu
Şey M dördü biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Şahin.
Biliyorum.
onuncu iki ay. Oğlum bu M dördü yamultur bak. Şerefsizim yamultmazsa.
<laughs>
Ne Burak?
Sen M dördü yamultursun birader.
Yok birader. Ki, yok kendim tutarım la ben. Hatta benim öyle bir şey olduğuna bakma.
Nerede bu lootlar bu?
Ha, iPhone ya kanka sağlam amına koyayım. Şey cihazı teneke değil amına koyayım.
Teneke değil. <laughs>
<laughs> Ya gören de, gören de Samsung bu falan şey zannedecek bak.
Sağlam.
Marked a location.
Oğlum bende Samsung var. Yemin ederim beş yüz kere kadar düştü o. Sabah sabah valla. Hani artık düşünce
Sıkıldım. Aa, adamlar şurada herhalde.
Attack the mark.
Oradan mı? Bagi ne?
evet.
Sifon değil desenli.
Bak bak telefon düşüyor ya Burak. Artık açıp bakmıyorum bile çalışıyor mu çalışmıyor mu. Eminim çalıştığına.
İyi at işte.
Bak sürtme sesi var. Çatıdan mı var? Oo.
Adam var duruyor orada.
Baba Pro.
Aldım mı?
Patlayalım ya. Bir kişiyle uğraşmıyoruz.
Oğlum patlatacaksa sen niye şey giriyor?
Kişi var orada. Ne?
Adam vurmak için.
Yani bir kişi kaldı bundan uğraşıyorum.
Ne yapıyorsun ha?
Patla bak.
Ne bileyim ya, canım sıkıldı.
Ha, bir şey, bir şey adam yok ya.
<laughs>
Adam bunu. Bunu yapamıyor.
Tamam tamam, ben sonradan bulacağım.
Patladım ha.
Canını sıkman geçer.
Help!
Burada burada facı facı.
Evet.
Oy.
Yapıcı.
Cenabet ha. Sylas cenabet. Ben direkt on dört dedim. O direkt
Ee,
Şaka yaptım, adam açsaydı ya facı facı falan değil. Ne verdi bu? Artı yirmi carçurt.
ooo.
Of, killere bak.
Beş kilo almışsın bu arada.
on sekiz, on üç, yirmi altı kill. Güzel.
güzel vardı.